Celal abi, bunun adı ne?
Pinçik.
Pinçik. Bu pinçiğin hikayesini bir anlat hele. Nasıl oldu bu pinçiğin hikayesi?
İkinci kattan annesinin yuvadan düşmüş. Hiç tüy yoktu üzerinde. Aldık, aldık geldik. Şurada bezin arasında besledik. Şu anda normal kuş oldu.
Peki nasıl besliyorsun bunu?
Yumurta haşlıyoruz.
Hani böyle hani ağzına nasıl veriyorsun?
Kendisi açıyor ağzını zaten bak bak bak, böyle açıyor zaten bak.
Nasıl? Ana parmağını uzatınca ağzını açıyor hakikaten.
Kendisi, evet.
Bir daha yap bakayım.
Evet.
Bir daha yap bakalım.
Evet. Heh, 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 heh. Bak bak bak, bu beslenme şekli bu.
Bak bak namussuza bak bak bak, maşallah maşallah.
Evet.
Bunu kediler kapmasın. Nasıl besleyeceksin sen bunu?
Bırakmıyoruz. Tamamen kendine güven geldikten sonra bırakacağız.
Uçuyor mu biraz?
Uçuyor tabii canım.
Aa maşallah.
Evet.
Kanat çırpmayı öğrenmiş.
Evet, evet.
<laughs> İyi hadi bakalım. Hadi bakalım. Adı ne demiştin?
Bak. Pinçik.
Pinçik. Pinçik, sana hayatta başarılar Pinçik. Bir de yakın çekim yapalım Pinçik'i. Herkese merhaba. Hadi merhaba de bakayım Pinçik herkese.
Bak dedi. Dedi.
<laughs>